Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa sürede hazırlayabileceğiniz sağlıklı ve besleyici brokoli haşlama tarifi paylaşacağım. Eğer henüz kanalıma abone olmamışsanız abone olmayı ve bildirimleri almak için zile tıklamayı unutmayın. İlk olarak uygun bir kap içerisinde bir miktar suyumuzu alalım. İçerisine yarım çay bardağı sirkeyi ilave edelim. Çiçeklerini ayırdığımız bir orta boy brokoliyi sirkeli suyumuzun içerisinde 5 dakika kadar bekletelim. Uygun bir tencereye suyu ilave ederek kaynamaya bırakalım. Kaynayan suyun içerisine bir çay kaşığı tuz ve brokolilerimizi ekleyelim. Brokolileri yaklaşık 7-8 dakika haşlayalım. Burada belirtmek istiyorum, brokolilerimizin vitamin değerini kaybetmemek için kısa sürede hafif diri ve canlı yeşil renkte kalacak şekilde haşlamalıyız. Gereğinden fazla haşlanırsa hem dağılır hem de besleyiciliğini kaybeder. Brokolileri suyun içerisinde bekletmeden süzerek servis tabağına alalım. Üzerine zeytinyağı ve limon suyu, ardından da çırpılmış yoğurt gezdirelim. Dilerseniz yoğurdunuzu sarımsaklı olarak da kullanabilirsiniz. Son olarak üzerine pul biber dökerek servis edelim. Videonun sonuna sizin için daha önceden hazırladığım buharda ve suda haşlama yöntemlerinin ikisini de bırakıyorum. Üzerlerine tıklayarak o videoları da izleyebilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Fotoğraflarınızı Instagram'da her zaman Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.